Onu anlatmaya çalışıyorum.
Soruyu sorayım. Çocuklara para vermeyince peki ailesi ne yapacak? İşsizlik var. Bize buradan para vermeyin demek kolay geliyor gibi geldi bana. İncirlik'ten selamlar demiş. Böyle bir soru sormuş.
Ben de selam söylüyorum kendisine ama 5 yaşındaki çocukları çalıştırarak mı işsizliğe çözüm bulacaklar?
Evet. İşte ailelerin ihtiyacı var anlamında soruyor.
Aileler kendi çalışacak, çocuklar okula gidecek, çocuklar onu yaparken düşünecekler. Bir dakika pardon yani.
Yapıyorsunuz.
Yani kitaplar, bilgisayarlar, şunlar bunlar.
Doktor Sedat Özinci adlı bir izleyicimiz, doktor kendisi. Sokak Çocukları Toplumun İncisidir isimli örgütlenmemize sizden destek bekliyoruz demiş, hem programımız için hem de sizden.
Çok çok güzel, çok güzel bir çalışma bakın.
Doktor Sedat Özinci'ye teşekkür ediyoruz biz de buradan.
Kendisini ben de kutluyorum. Bunlar ne yazık ki büyük yaralar.
Merhaba, merhaba hocam. Ben İnci Kapanoğlu. Geçen ay çocuğum okuldan dönerken sokak çocukları tarafından taciz edilmiş ve zorla parasını almışlar. Bahsettiğimiz konu olduğu için soruyorum.
Evet, o tinerciler.
Para vermeyelim diyoruz ama para vermesek de bu sefer daha incitici şeylere başvurmazlar mı? Çocuğumuza zarar vermezler mi demiş. İşte aynı ikilem.
Söyledi.
Vakti gelmedi mi demiş. Hatta bazı çocukların aileleriyle sorumlu bazı çocukların, Ahmet Kalıncı öneriyor, ailelerinden ayrılması gerektiğini düşünüyorum demiş.
Çok.
Bunu yaptığımız konuğumuz stüdyoda Sayın Pelin Batu ama kendisi gelmeden önce Fan Club'dan mesajları geldi. <clears throat> Birazdan soracağız. Oyuncu ve televizyon programcısı Pelin Batu, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz. Merhaba, biz Pelin Batu Fan Club'dan sizlere yazıyoruz. Yakın bir tarihte inci bir kolyeye 500 bin dolar <laughs> ödediğine dair haberlerden çok şikayetçiyiz. Doğru mu diye sormuşlar. Sedat İncioğulları göndermiş.
Lütfen bizi bilgilendirsin.
Yani gerçekten nereden çıkıyor bu haberler bilmiyorum ama 500 bin doları bir inci kolye asla vermezdim öyle bir şey olsaydı.
İnci kolye.
<laughs> Kesinlikle.
Bakın bir izleyicimiz sizin için ne demiş? Çok büyük bir hayranıyım. O tarihin arka odasının incisi. Bir kere de bir kitapçıda karşılaşmıştık. Fotoğraf çektirmiştik. Odama astım. Bunu da buradan belirtiyorum diyor. Murat Bey'in sesi ve tarzı bir süre sonra insanı korkutmuyor mu diye sormuş. <laughs> Gelen maillerin çoğunda özet şu: hayranlığımızı belirtiyoruz.
Gelen size hayranlıklarını ifade ediyorlar.
İnci gibi parlıyor ekranda. Onu da belirtelim.
Evet, bir inci meraklısı bir arkadaşımız var. O incileri alıp kendisi yapsın bir şeyler. Çok teşekkür ediyoruz Pelin Batu.